Ne oluyor ya, hayırdır?
Ya Süleyman abi gezdirmeye çıkardık ya.
Evet.
Kayboldu, yok bulamıyoruz.
Gel gel. Gel.
Aa.
Senin babanın adı Eşref miydi?
Evet.
Bak şimdi.
Eşref aldı bana. Ne zaman aldı? Eve mi geldi? O mu götürdü seni? Nereye gittiniz?
Boşuna uğraşma, başka bir şey söylemiyor. Ben sabahtan beri deniyorum. Bak.
Eşref aldı bana. Süleyman abi bir şey biliyorsan anlat. Bak öyle böyle bir şey değil bu. Eşref nerede? Allah aşkına söyle.
Fazla üstüne gitme. Altı aydır burada bir tek kelime bile konuştuğunu duymadım. Bu bile büyük bir gelişme. Bak istersen gelir onu görürsün, tamam mı? İçeriye seni almazlarsa beni bul, ben seni sokarım.
Ne oldu aşkım? Kabul etti mi? Etti mi?
Etti. Beklediğim gibi.
Aşkım çok sevindim ya.
Bankadan krediyi alır almaz devredecek her şeyi.
E annenin haberi var mı?
Var, konuştum. Benim seninle konuşmam gereken bir şey var yalnız.
Söyle canım.
Bak, bunu seninle daha önce tartışmadık biliyorum. Ama ben İstanbul'a dönemeyeceğim artık. Ee, yani bir süre işler yoluna girinceye kadar. Ama eğer sen istiyorsan gidebilirsin. Bak, ben gitmeni istemiyorum. Ama gideceğim dersen hayır demem. Ama ben istemiyorum.
Beni İstanbul'a bağlayan tek bir şey var, o da sensin. Sen gitmeyelim diyorsan gitmeyiz.
Tamam. Tamam. Hadi geç kalmayalım. Önce bir eve uğrayalım da ben bir duş alıp üstümü başımı değiştireyim. Çocukların yanına böyle gitmeyeyim, ayıp olur. Canım, sen kullansana. Ben çok yorgunum. Dün gece de uyumadım zaten.
Tamam aşkım geç. İstersen gitmeyelim açılışa. Yat dinlen biraz. Ben sana bir şey hazırlayayım, beraber yiyelim.
Eve de dönmek zorunda değilim. Biliyorsun. Uzun zamandır yalnız da kalmadık.
Ayıp olur çocuklara.
Ay, haklısın.
Yürü biraz yürü. Bütün yolu işgal ettin yürü.
Ne diyorsun ya kardeşim, gitsene.
Bir tek senin mi acelen var kardeşim, yolu sıkıştırma.
Ya ne var sen yürü. Al, al sana korna, al sana korna. Salak. Ya ne var? Ne var? Ne var?
Yürü biraz yürü.
Ne yapıyorsun ya? Ay.
Mine?
Ya ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Kaza yapıyorduk neredeyse.
Sana ehliyet verenin aklına tükür.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.